Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli, çok güzel, kolay iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. Modelimizi ister bebe yünleriyle yapın, isterseniz lif ipiyle yapın. Neyle yaparsanız ince iplik tercih edin ve iki kat yapılacak güzel bir iki şiş örgü modeli. Modelimi iki kat öreceğim. üç buçuk numara şiş kullanacağım. dört, dört buçuk da kullanabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları iki ve katları. Buna göre ilmeğimizi atalım. Modelimizin yapılışına geçelim. Ben modelimi iki ve katlar olarak ilmeğimi attıktan sonra üç dört sıra altına lastik niyetine haroşamı çalıştım. Dediğim gibi iki kat olarak yapacağız. Altını iki kat ördüm. Sonra arasına ben beyaz katacağım. Şöyle beyaz ile devam edeceğim. Şuradan diğer rengimi keseceğim. İpimizi şöyle diğer beyaz sarı rengimizi kesip ebruli bir şekil olmasını istiyorum ipimin, modelimin. İkisini aynı renkte de devam edebilirsiniz. Ben öyle de yaptım, onu da göstereceğim. Şimdi diğerini keseceğim. Şöyle diğer sarıyı kesip beyaz ve sarı ile iki tane ipimize de devam ediyoruz. Şöyle renk değiştirdiğim için ilkini de ördüm. Şimdi modelimin birinci sırası ve arka yüzündeyim, tersindeyim. Bir tane artırdım. Bir tane ters ördüm. Bir tane artırdım. Bir tane ters ördüm. Bir ilmek artırdım. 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 Ters ördüm. Artırıyorum. Ters örüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Her ilmeklerimizin arasına yaparken artırmamızı yapıyoruz ve tersinden örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde birinci sırayı devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ettim ve sıra sonunu beraber yapalım. Artırıyorum, ters örüyorum. Tekrar sonunda da artırdım ve son ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlamış olduk. Modelimin ikinci sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Doladığımız ilmeği açıyorum. İlmek boyunu uzatacağım. Tekrar doladığım ilmeği açtım. İlmek boyunu uzattım. Şöyle iki ilmeğimin boyunu da uzatmış oldum. Şimdi bu birinci ilmeğimi aldım. Bu ikinci ilmeğimin üzerinden geçirdim. Ve ikisini beraber düz ördüm. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Bakın ikisini de düz örmüş olduk. Tekrar şöyle ilmek boyunu uzatmak için ilmeğimi açıyorum. Şu ilmeklerimi, iki ilmeğim de sağ şişimde. Birinci ilmeğimi aldım. Diğer ilmeğimin üzerinden şöyle geçirdim. Ve bir düz ördüm. İki düz ördüm. Tekrar şöyle ilmek boylarını açtım. Üzerinden şöyle geçirdim. Bir düz ördüm, ikinci düzümü ördüm. Tekrar ilmek boylarını şu şekilde açıyorum. Üzerinden geçiriyorum. Bir, iki ilmeğimi düz örüyorum. İlmek boylarını açtım. Üzerinden geçip çarpı yaptım şu şekil ve sırasına göre iki ilmeğimi de düz örüyorum. Modelimiz bu kadar kolay bir model. İkinci modelimizi kurmadan önce kaydırma yapacağız. Buna dikkat edelim. Bu sırayı tamamlayıp ikinci modelimizi kuralım. Birinci modelimizin sıra sonuna geldim. Şöyle açıyorum ilmek boylarını, son modelimiz. Üzerinden ikisini şöyle geçirdim ve düz ördüm. Kenar ilmeğimizi de tamamladım. Birinci modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci modelimizi anlatacağım. İkinci modelimizin birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada hemen artırma yapmıştık. Şimdi bir tane ters örüyorum. Bir doladım, ters ördüm. Bir doladım, ters ördüm. Bir doladım, ters ördüm.
Bir doladım, ters örüyorum. Bir dolayıp ters örüyorum. Bir doladım, tersimi ördüm. Doluyorum, ters örüyorum. Aynı şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Buraya dikkat edelim. Bakın sonunda da artırdım, düz ördüm. Burada sonunda artırma işlemi yapmıyoruz. Modeli kaydırmak için bakın artırma işlemi yapmadım. İkinci modelimizin ikinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi bir tane düz örüyorum. Ve ilmek boyunu açıyorum. İlmek boyunu açıyorum. Bakın ikisini beraber. Şimdi bir tane bir modelimiz, ikinci modelimizin sonu ve başını aldım. Kaydırmış oluyoruz modelimizi. Çarpı yaptım ve düz ördüm. Tekrar ilmek boyunu açtım. Üzerinden geçirdim. Çarpı yaptım. Şöyle ilmek boyunu açtım. Çarpı yaptım. Bu şekilde. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Sonunu tekrar bir kere daha göstereceğim. Sıra sonuna geldim. Son modelimizi yapıyorum. Şöyle ikisini beraber üzerinden geçirdim. İlmeklerimi düz örüyorum. İlmek boyunu açtım. Bir tane kenarında düz ilmeğim kaldı. Bunu da düz ördüm ve kenar ilmeğimizi tamamladım. Bu şekilde iki tane modelimizi tamamlamış olduk. Üçüncü modelimizi de şöyle başını göstereyim. Alt sırada nasıl yapmıştık? Üçüncü modelimizde kaydırma yapıyoruz. Buna dikkat edin. Bakın hemen artırıp ters örüyorum. Artırıp ters örüyorum. Artırıyorum, ters örüyorum. Bu şekilde üçüncü modelimizi kuruyoruz. Ben modelimi birkaç sıra öreceğim. Böyle renkler ortaya çıksın. Bakın ebruli iplik gibi oldu. Ben tek renkle de ördüm. Lif ipiyle de ördüm bu modeli. Onlar da nasıl durmuş son haliyle geliyorum. Modelimin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Modelimiz çok şık. Şöyle ben diğer renklerini de göstereceğim.
Deseni çok güzel oldu. Altını bu şekilde tek renk, ortasında bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de tek renk çalışabilirsiniz. Bu da tek renk çalışılmış modelimiz. Bunu da lif ipiyle çalıştım. Dilerseniz lif ipiyle de bebek battaniyesi yapabilirsiniz. yüz otuz yüz kırk ilmek atabilirsiniz lif ipiyle. İki tane lif ipini birleştirdim. Ve bu şekilde de yapabilirsiniz. Lif ipinde de diğer renk katabilirsiniz. Farklı renklerden iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Üçü de birbirinden güzel oldu. Model üçü de de çok yakıştı. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Bana yorum kısmından yazarsanız çok sevinirim. Çok farklı durdu desen olarak. Yapan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.